İlkokuldan beri tanıyorum, bana yapmadığı yanlış kalmadı. Kilisedeki ayine katılacağım ve papaz soracak hakkınızı helal ediyor musunuz diye. Helal edenin canı cehenneme diyeceğim. Edenin avradının canı cehenneme, etmiyorum. yirmi bin dolarımı götürdü. Helal et ha. En sevdiğim dolarlardı. Ayinde ne diyeceksin? Papaz ne diyecek? Kutsal sudan damlatacak, bu günahkar kulu Tanrı affetsin diyecek, değil mi? Hiç kimsenin beklemediği bir anda şöyle bağıracağım. Lanet olsun, bu adama hakkını helal eden Teksaslıdır, Dallaslıdır. yirmi bin dolardan bahsediyorum. Babam mı gördü bu parayı Frank? Sen niye gülüyorsun lanet Carl? Öpme beni, ağzın soğan kokuyor. Ben bu David'in ölüsünü dirisini mumyalarım. Gerçekten bak, ölüsünü de dirisini de. Bunu kilisede kutsal suyla yıkayan papazın da canı cehenneme. Bak babası arıyor, ona da beş bin dolar takmış. Ha pardon, büyük annem aramış. Alo büyük anne, eve gelmeyeceğim. David'in cenazesine gideceğim. Biraz saydıracağım. Her neyse, beni bekleme. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm ve çıktım. Her neyse, bunlar boş konular. Esas konulara gelelim. Ben kazandım diye Barack Obama karalar bağlamış. Tabi bağlayacak. Teksas köylerinin hiçbirinde su yoktu. İnsanlar cünüp geziyordu. Ben geldim. Oralara su getireceğim. Söz veriyorum. Barack Obama ne yaptı? Geriye yaslandı. Ülkeyi iPhone'dan yönetmeye kalktı. Sayın Barack, ülkeyi yönetmek Game of Thrones dizisini izlemeye benzemez. Bakın, ilk görevim ülkenin belirli noktalarına mescit yaptırmak olacak. Sonra şadırvanlar, sonra banyolar. Çünkü bütün şehir, bütün ülke cenabet geziyor. Dinsiz geziyor. Bu arada Instagram hesabımda hala yedi bin takipçi var. Lanet olsun, ben Amerikan başkanıyım, artık takip etmeyi dene.
Hani günah çıkarmıştınız?
Günah çıkarmak mı? <laughs> Ha, papaz saate çıktı, tekrar kirlendim. Kirlenmeyi seviyorum. Bakın, federallerle kiliseye gittiğim doğru ama yanlış kiliseye gitmişiz. Jonathan Katolik, ben de Protestanım ama biz Ortodoksa gitmişiz. Bakın, ben bir starım ve siz beni yücelttiniz. Şimdi tekrar hapislere atıyorsunuz. O yüzden canınız cehenneme, alayınızın canı cehenneme. Siz Justin Bieber hak ediyorsunuz, yapacak bir şey yok. Buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Celal Baba, içerideyim. Aa, lanet olsun, düşüyorum.
Efendim Celal Baba dediniz, o kim? Celal Baba kim?
Celal Babamı. Lanet olsun, isim vermişim, isim vermemem gerekiyor. Madem isim verdim, o zaman her şeyi açıklayayım. Aslında ben mafyanın içine yerleştirildim. Gerçekten lanet bir federalim. Aha, Jonathan burada, ona sorun. Lanet Dallaslarında dediği gibi dibine kadar içerideyim. Hey sarı piliç, büyükanneme söyle de bana don getirsin.
Anaokulundan niye atıldın?
Açık açık söyleyeyim mi? Derste Patriot füzesi yapmaya çalıştım. Lanet sınıfı havaya uçuracaktım ama olmadı. Sonra şarkıcı olmaya karar verdim. Söyleyeyim mi? Lanet ayakkabılarımı çıkarabilir miyim? Yerler halı flex ve ben dans ederek söylüyorum.
Donuna kadar soyunabilirsin.
Deneyeyim ama şa, sa, ha. Olmuyor. Kaygan değil. Ayakkabıları buraya koyuyorum ama umarım çalınmaz. Geçen pazar çalındı da kilisede. Benim adım Stifler. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu. Ha bir de büyük annem beni doğuştan yılanlarla büyütmüş. Sekelim ceylanlar gibi. One, two, three, four. Ah, evet, evet. Seni gidi lanet federal, suçluyu deliğinden çıkaran federal. Sicilim suçlarla dolu. Yakalarsam bam bam. Hapisine düştüm yavrum. Mapusuna düştüm bebeğim. Peşime de düştüm federal, federal. Papa ikinci. Jean Paul Kilisesi'nden çıkmıştım. Günah çıkarttım. Sonra büyük annem aradı. Yürüyordum. O lanet olası kanalı surlarla çevirmemişler. Ben düştüm kurtuldum çünkü az evvel günah çıkartmıştım. Ama günah çıkartmayan cenabetler var. Misal Ohio'lular, Philadelphia'lılar, Chicago'lular var, Brooklyn'liler var ki Brooklyn'lileri hiç sevmem. Brokoli gibi kokarlar. E bir de bir sürü federal çocuğu var tabi. Düşünsenize bu lanet kanala düştüklerini. Şuradan geçerken bir papaz durmaz mı? Zaten kilisenin kenarındayız. İnsanlara yol göstermeliler. Buralar hep dutluktu mesela ama şimdi lanet kanal oldu. Ben düştüm. Rahibelerimiz düşmesin bari. Bak tam şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne Smackdown'daki gibi bir düşersin. Kurbağa vrak dedi. Meğersem lanet hayvanın en sevdiği bacağını ezmiş. Nasıl düştüğümü hatırlamıyorum. Hey lanet zenci, yoksa sen mi beni ittirdin? He? Kapatın lanet kameraları. Hiçbirinize güvenmiyorum. Canınız cehenneme. Avratlarınızın da canı cehenneme. Hepinizin. Görevim ülkenin belirli noktalarına mescit yaptırmak olacak. Sonra şadırvanlar, sonra banyolar. Çünkü bütün şehir, bütün ülke cenabet geziyor. Dinsiz geziyor. Bu arada Instagram hesabımda hala yedi bin takipçi var. Lanet olsun, ben Amerikan başkanıyım. Artık takip etmeyi dene.
Hani günah çıkarmıştınız?
Günah çıkarmak mı? <laughs> Ha, papaz sahte çıktı. Tekrar kirlendim. Kirlenmeyi seviyorum. Bakın federallerle kiliseye gittiğim doğru ama yanlış kiliseye gitmişiz. Jonathan Katolik, ben de Protestanım ama biz Ortodoks'a gitmişiz. Bakın ben bir starım ve siz beni yücelttiniz. Şimdi tekrar hapislere atıyorsunuz. O yüzden canınız cehenneme, alayınızın canı cehenneme. Siz Justin Bieber hak ediyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Celal Baba içerideyim.
Aa, lanet olsun, düşüyorum.
Efendim Celal Baba dediniz, o kim? Celal Baba kim?
Celal babamı. Lanet olsun, isim vermişim, isim vermemem gerekiyor. Madem isim verdim o zaman her şeyi açıklayayım. Aslında ben mafyanın içine yerleştirildim. Gerçekten lanet bir federalim. Aha Jonathan burada, ona sorun. Lanet Dallaslarında dediği gibi dibine kadar içerideyim. Hey sarı piliç, büyük anneme söyle de bana don getirsin.
Anaokulundan niye atıldın?
Açık açık söyleyeyim mi? Derste Patriot füzesi yapmaya çalıştım. Lanet sınıfı havaya uçuracaktım ama olmadı. Sonra şarkıcı olmaya karar verdim. Söyleyeyim mi? Lanet ayakkabılarımı çıkarabilir miyim? Yerler halı flex ve ben dans ederek söylüyorum.
Donuna kadar soyunabilirsin.
Deneyeyim ama. Ş, s, h. Olmuyor. Kaygan değil. Ayakkabıları buraya koyuyorum ama umarım çalınmaz. Geçen pazar çalındı da kilisede. Benim adım Stifler. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu. Ha bir de büyük annem beni doğuştan yılanlarla büyütmüş. Sekelim ceylanlar gibi. One, two, three, four. Ah, evet, evet. Seni gidi lanet federal, suçluyu deliğinden çıkaran federal. Sicilim suçlarla dolu. Yakalarsam bam bam. Hapisine düştüm yavrum. Mapusuna düştüm bebeğim. Peşime de düştüm federal, federal. Papa ikinci. Jean Paul Kilisesi'nden çıkmıştım. Günah çıkarttım. Sonra büyük annem aradı. Yürüyordum. O lanet olası kanalı surlarla çevirmemişler. Ben düştüm kurtuldum çünkü az evvel günah çıkartmıştım. Ama günah çıkartmayan cenabetler var. Misal Ohio'lular, Philadelphia'lılar, Chicago'lular var, Brooklyn'liler var ki Brooklyn'lileri hiç sevmem. Brokoli gibi kokarlar. E bir de bir sürü federal çocuğu var tabi. Düşünsenize bu lanet kanala düştüklerini. Şuradan geçerken bir papaz durmaz mı? Zaten kilisenin kenarındayız. İnsanlara yol göstermeliler. Buralar hep dutluktu mesela ama şimdi lanet kanal oldu. Ben düştüm. Rahibelerimiz diyecek bu günahkar kulu Tanrı affetsin diyecek, değil mi? Hiç kimsenin beklemediği bir anda şöyle bağıracağım. Lanet olsun, bu adama hakkını helal eden Teksaslıdır. Dallaslıdır. yirmi bin dolardan bahsediyorum. Babam mı gördü bu parayı Frank? Sen niye gülüyorsun lanet Carl? Öpme beni, ağzın soğan kokuyor. Ben bu David'in ölüsünü dirisini mumyalarım. Gerçekten bak, ölüsünü de dirisini de. Bunu kilisede kutsal suyla yıkayan papazın da canı cehenneme. Bak babası arıyor, ona da beş bin dolar takmış. Ha pardon, büyük annem aramış. Alo büyük anne, eve gelmeyeceğim. David'in cenazesine gideceğim. Biraz saydıracağım. Her neyse, beni bekleme. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm ve çıktım. Her neyse, bunlar boş konular. Esas konulara gelelim. Ben kazandım diye Barack Obama karalar bağlamış. Tabi bağlayacak.
Teksas köylerinin hiçbirinde su yoktu. İnsanlar cünüp geziyordu. Ben geldim. Oralara su getireceğim. Söz veriyorum. Barack Obama ne yaptı? Geriye yaslandı. Ülkeyi iPhone'dan yönetmeye kalktı. Sayın Barack, ülkeyi yönetmek Game of Thrones dizisini izlemeye benzemez. Bakın, ilk görevim ülkenin belirli noktalarına mescit yaptırmak olacak. Sonra şadırvanlar, sonra banyolar. Çünkü bütün şehir, bütün ülke cenabet geziyor. Dinsiz geziyor. Bu arada Instagram hesabımda hala yedi bin takipçi var. Lanet olsun, ben Amerikan başkanıyım, artık takip etmeyi dene.
Hani günah çıkarmıştınız?
Günah çıkarmak mı? <laughs> Ha, papaz sahte çıktı, tekrar kirlendim. Kirlenmeyi seviyorum. Bakın, federallerle kiliseye gittiğim doğru ama yanlış kiliseye gitmişiz. Jonathan Katolik, ben de Protestanım ama biz Ortodoks'a gitmişiz. Bakın, ben bir starım ve siz beni yücelttiniz. Şimdi tekrar hapislere atıyorsunuz. O yüzden canınız cehenneme, alayınızın canı cehenneme. Siz Justin Bieber'ı hak ediyorsunuz, yapacak bir şey yok. Buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Celal Baba, içerideyim. Aa, lanet olsun, düşüyorum.
Efendim Celal Baba dediniz, o kim? Celal Baba kim?
Celal Babamı. Lanet olsun, isim vermişim, isim vermemem gerekiyor. Madem isim verdim, o zaman her şeyi açıklayayım. Aslında ben mafyanın içine yerleştirildim. Gerçekten lanet bir federalim. Aha, Jonathan burada, ona sorun. Lanet Dallaslarında dediği gibi dibine kadar içerideyim. Hey sarı piliç, büyük anneme söyle de bana don getirsin.
Anaokulundan niye atıldın?
Açık açık söyleyeyim mi? Derste Patriot füzesi yapmaya çalıştım. Lanet sınıfı havaya uçuracaktım ama olmadı. Sonra şarkıcı olmaya karar verdim. Söyleyeyim mi? Lanet ayakkabılarımı çıkarabilir miyim? Yerler halı flex ve ben dans ederek söylüyorum.
Donuna kadar soyunabilirsin.
Deneyeyim ama şa, sa, ha, olmuyor. Kaygan değil.